Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir nüfus yükseltme videosuna hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümümüzde sizler birlikte Azerbaycan'ın nüfusunu on milyona kadar çıkarmaya çalışmıştık dostlar. Bugün ise Rusya'nın nüfusunu yüz kırk dört milyona kadar çıkarmaya çalışacağız. Ve bu sayede gerçek nüfusuna da erişmiş olacak dostlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaştan oyunumuza başlayalım dostlar. Buradan Ürdün'ü kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki on beş milyon sekiz yüz yetmiş altı binlik bir nüfusumuz varken dokuz yüz yirmi bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan devlet vergilerimizi, nüfusumuzu ve aynı şekilde ise ülke yatırımı standart konumuna çekeceğim. Dostlar bu arada bu tür serilerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Sizler birlikte yavaş yavaş yirmi bin aboneye doğru gidiyoruz bakalım. Şimdi öncelikle ben nüfusumu yükseltmek istediğimden dolayı nüfus artışına yirmi beş tane vereceğim ve geri kalanını random bir şekilde dağıtmaya çalışacağım dostlar. Çünkü bunlar zaten bana artık lazım olmayacak. Şimdi öncelikle bana bir günde kaç insan geliyor? Şöyle bir bakmak istiyorum. bin beş yüz otuz beş insan gelmiş durumda arkadaşlar. Yani demek oluyor ki otuz veya kırk yılda ben yüz kırk dört milyona ulaşmış olacağım. O yüzden sağ üstten biraz oyunumuzu hızlandıralım. Hem biraz da bize para gelmiş olur ve bu sayede, e, etrafa çiftlik falan da vesaire şeyler kurabiliriz dostlar. Ve biliyorsunuz ki buradan nüfusumuzu da arttırmak için buff verme ihtimalimiz de var. Arkadaşlar bu arada kafanızda garip garip içerikler varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız. Elimden gelince hepsini yapmaya çalışacağım dostlar. Zaten bir arkadaş yorumlara yazmıştı. Yiyorsa Rusya'nın nüfusunu yap yazmıştı. Bakalım yapabilecek miyiz? Sizlerle birlikte göreceğiz aynı şekilde. dört yüz on üç bin beş yüz bin paraya ulaşalım. Evet, oyunumuzu durduruyorum. Daha sonrasında buradan nüfusumuza biraz buff. Aynı şekilde ise ülke yatırımlarını verelim. Tamam. Şu an günde benden eksi on bin para gidecek ve bu sayede nüfusumuz on altı bin üç yüz yetmiş bine kadar çıkmış durumda. Lakin arkadaşlar bu bizim için yeterli değil diyecektim ki bizim için çok iyi gerçekten. on altı milyon beş yüz on beş oldu. Ee, ama evet, bayağı hızlı artıyor. Benim hoşuma gitti. Ben beğendim. Siz de beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ee, on yedi milyon dokuz yüz doksan arkadaşlar bir, bir şey söyleyeyim mi? on iki dakika ve on üç dakikada yaparım ben bu işi. Ee, devlet büyüdükçe nüfusunu yükseltmek daha kolaylaşıyor. Ama devlet küçüldükçe nüfusunu yükseltmek daha da uzuyor arkadaşlar. Mesela ben Azerbaycan nüfusunu yirmi beş dakikada yaptım ama size sunduğum dakika on iki dakika vesaire bir şey olması lazım. Şimdi paramız eksiğin bindiği için şöyle hemen bir oyunumuzu şuradan hemen hızlandırıyorum dostlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Moskova ve çevresine çiftlikler e, ve aynı şekilde ise atölyeler kuracağım. Ama atölyeler bize nüfus vermiyor. Sadece devletin vergi şeylerini arttırıyor. Ekonomisini arttırıyor, arttırdığı için kuracağım zaten bunu da. E, bu arada günlük dengemiz kaç durumda? dokuz bin yedi yüz kırk altı para geliyor arkadaşlar günlük bana. O zaman ben biraz daha e, nüfus basayım. E, bu arada sınırdaki devletlerle aramız nasıl? Şöyle bakabilir miyim dostlar? iki yüz elli bir bin ekonomisi var ve eksi beş görüşü var bana karşı. Yani bana kolay kolay kimse bir devlet saldıramaz ama bilmiyorum artık dostlar. Şimdi etrafa bir çiftlik kurmaya başlayabiliriz. Bakın çiftlik bana ne sağlıyor? Göstereyim hemen sizlere. Büyüme oranı artı beş veriyor, yani yüzde beşlik bir buff veriyor. Fabrika hiçbir şey vermiyor, görüyor musunuz? Üretim geliri veriyor sadece. O yüzden çiftlik kuracağım. Ee, bir tek daha kuralım.
Şöyle hemen kuruyorum dostlar. Yalnız şu an sıfır nokta kırk teknoloji puanına ulaşmam lazım. E arkadaşlar teknoloji puanınızı arttırdığın zaman da e, nüfusunuz artıyor hızlı bir şekilde. O yüzden lütfen teknoloji puanlarına önem verin. E, evet dokuz tane teknoloji puanı geldi mesela bana, görüyorsunuz ki. Niye bu kadar fazla geldi abi? E, şu an sıfır nokta kırk beşe kadar çıkmış durumdayım. Şöyle basalım abi. kırk sekiz olduk. Evet, mesaj geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle bir telefonumun sesini kısıyorum. Daha sonrasında oyunumuza devam edebiliriz. Şimdi öncelikle e, ordu teknolojisini de vereceğim biraz. Tamam. Şu an sıfır nokta elli bire kadar çıkmış durumda. Aslında sıfır nokta yetmiş yapıp teknoloji e, çiftliğin son slotunu tamamlayabiliriz dostlar. elli dört, elli beş. Tamam, bu kadar yeter. Paramız zaten eksilere kadar düştü ve bu arada günlük gelirimiz yirmi iki bin dukat oldu. Yani para oldu arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Hocam aşırı iyi bence. Şimdi sağ son oyunumuzu hızlandırıyorum. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? E, çiftliklerden bir tane daha kurarız, hatta iki tane daha kurarız. Daha sonrasında ise direkt olarak nüfusa buff vermeye yeniden başlayacağım. Paramızı bu sefer bir milyon yapacağım. Çünkü bir milyonda bence enflasyon yemem diye düşünüyorum ama. Evet, ülkemizde enflasyon başladı yine. Abi niye enflasyon başlıyor ben anlamadım. Koskocaman Rusya sekiz yüz otuz yedi bin paraya gelince mi enflasyon yiyor? Anlamadım ha. Siz de anlamadınız değil mi arkadaşlar? Yani koskocaman Rusya'ya bakar mısınız? <laughs> Abi yakıştıramadım. Buraya da bir çiftlik kuracağım arkadaşlar. Moskova ve çevresi, çevresine her yere çiftlik kurmak istiyorum. Çünkü bana lazım olacak bence. Ee, bir nokta sekiz. Aynı şekilde şuna da basalım. Güzel, tamam. Şuraya da bir tane çiftlik. Daha sonra buraya. Bir tek daha son bir çiftliğimi daha kurayım da bu yeter bu kadar. Hatta bir tek daha kurayım dur. Bayağı nüfus veriyor arkadaşlar bunlar. Yani lazım. Şimdi buradan hemen nüfusumuza, aynı şekilde ise ülke yatırımlarına basacağım. Teknoloji puanına vermeye gerek var mı? Şöyle bir aslında bakalım ya, var mı? Evet var arkadaşlar. Şimdi bakıyorum bana günde kaç insan gelmiş? doksan sekiz bin insan gelmiş. Bir de Çin'in nüfusunu düşünün arkadaşlar. Yaklaşık şöyle bir nüfusu vardı. Ben herhalde ilk başta Çin'i yapacaktım ama daha sonrasında Rusya'ya geçtim. Neydi? bir milyar dört yüz iki milyon üç yüz seksen iki bin insan yaşıyormuş. Hani küsuratlarını bilmiyorum. Taba basarak öğrendim ben de. Şaka lan şaka. Gittim Google'a yazdım. Evet, ordu teknolojisine vereceğim. Tamam. Şimdi dostlar yirmi bir milyon nüfusa kadar çıkmayı başardık. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bana hayvan gibi zaten teknoloji puanı veriyor. Ben ama şuradan kapatıyorum. Daha sonra oyunumuzu hızlandırıyorum. E arkadaşlar ne yaptınız? Dobloyu falan sattınız mı? <laughs> Diyeceğim he, boş ver. E, oyunumuz şimdi paramız bitene kadar bekleyelim. Hatta paramızın eksi yüz binine kadar görelim dostlar. Çünkü neden olmasın? Bu arada etraftaki devletlere bu savaş açsam mı? Türkiye İran'la savaşa girmiş ve kaybediyor galiba. Evet, bir kazanıyor. Ya bu Türkiye ile İran niye sürekli savaşa giriyor? Ve bu arada Çin de savaşa girmiş durumda. Garip garip şeyler oluyor. Tibet de girdi. Myanmar da savaşta. Evet, paramız eksi üç yüz binlere kadar görüyor yani görecek. Çin'in nüfusu kaç bu arada? on üç milyon nüfusu var. Bu arada Çin'de de bir var oynamamız arkadaşlar. Çin'e bir günde kaç insan geliyor göremiyoruz. Tüh. Ama bana bir günde yüz on bir bin insan gelmiş durumda. Belki hükümeti komünist yaparsam ne olur? Ee, bana yani değiştir nüfusu yüz on altı veriyor. Arkadaşlar. Lan oğlum biz burayı unutmuşuz. Bana artı veren şeyler de var burada. Dur bakayım dur.
Ee, şöyle bir değiştir bakalım. Hükümet ve dinleri değiştirelim. Şurada bana en çok buff veren hangisi? Nüfusumuzu arttırabilecek en güzel durum hangisi? Cumhuriyet. Bakın komünizm yüzde on altı. Monarşi yüzde on beş. E, demokrasi kötü. Biz şu an demokrasiyiz ve yüzde onluk bir nüfus geliyor bize. Yani kötü arkadaşlar. on dört, on dört, on dört, on, on beş. Bak şu an komünizm gerçekten çok güzel. Komünizme nasıl geçebiliriz? Şu şekilde. Ee, öncelikle arkadaşlar hükümet biçiminiz değil de ne yapacaktık? Hükümet, Sovyetler Birliği kurmak istemiyorum ben. Osmanlı nasıl kurmuştum ben ya? Hükümet ve dini değiştir. Faşizm yap. En azından şu an şeyleri görüyoruz arkadaşlar. Ne derler ona? Ee, yani şu an yüzde on dört nüfus geliyor ama yüzde on altıyı yakalayamadık. yüzde ikilik bir durum daha lazım. Şuradan nüfusumuzu biraz daha arttıracağım. Bu arada ismimiz Rusya'nın bayrağı falan her şey değişti. Tamam, bu da bizim işimizi görür zaten. Faşist Rusya kim istemez? yirmi yedi bin altı yüz altmış iki, yani günde iki bin üç yüz insan gelmeye başladı arkadaşlar. iki bin üç yüz insan geliyor evet günlük. Gelin bunu biraz daha arttıralım. E, peki ben bu devletten, yani insanlardan vergi almasam acaba insanlar yine çoğalır mı? Şu an gördüğüm kadarıyla yüz yirmi iki bin insan geliyor bana günde. yirmi dokuz milyon. Oğlum yüz kırk dört milyon yapmam lazım. Video yedi dakika olmuş. Ben hala oyalanıyorum. Şimdi dostlar biraz daha çiftlik basmak lazım bence. Çünkü biraz daha çiftlik basmazsak biz naneyi yiyeceğiz. yüz kırk dört yani yüz milyonu bile daha geçemedik çünkü. Azerbaycan'da on milyonu ben nasıl yaptım ya? Askerleri sil be. Yanlışlıkla asker bastım. Çiftlik. Ee, çiftlik. Çiftlik. Bas abi, çiftlikten bol bol basmamız lazım. Yani devlet büyüdükçe arkadaşlar sorumluluk daha da artıyormuş anladığım kadarıyla. O yüzden basamıyoruz galiba. Şuraları da basacağım. Şuraları da bas. Tamam. Günde kaç insan geliyor? yüz bin insan geliyor arkadaşlar bana. Günde yüz bin insana e, konut veriyoruz. Gayet güzel. Lakin bu kadar bize yetmez. Şöyle ben bir ülke yatırımlarına vereceğim. Hatta var ya, tam nüfustan buff almak için şu şekilde yapabilirim. Zaten oyunumuzu hızlandıralım. Yani video yavaş yavaş sekizlere dakikada onlara falan geliyor. Yani ben arkadaşlar daha bu kadar şeye gelip de elli milyon nüfusa ulaşamadıysam bu benim hatamdır diyeceğim de. Pek de değildir. Ya ben çünkü Azerbaycan'la savaşa girmiştim. Başka devletlerle savaşa girerek Azerbaycan nüfusunu yükseltmiştim. Belki Ukrayna, Beyaz Rusya'nın nüfusunu falan alabilirsek, kendimize takdim edebilirsek daha da hızlı yükselebiliriz bence. Yok ya, gerek yok. Rusya Rusya yeterdir. Paramızı eksilere kadar götüreceğim. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. En azından biraz gelişelim. Bize zor zor zaten kimse savaş açmayacaktır. Bir eksilere görelim dostlar. En azından eksilerde enflasyon diye bir sıkıntı yok. Allah'ıma şükür. Biraz arttıralım nüfusumuzu. elli milyonu görelim.
Evet, bu arada mutluluğumuz yüzde altmış beşi kadar gördü. Mutluluk. Hastalıklar var. Koronavirüsten ölümler var. Delireceğim. Bir de Ürdün'den çıkmış bu koronavirüs. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Paramız artıyı gördü. İyi, hoş, güzeldi arkadaşlar. Ben de günde on bir insan ölmüş. on üç. Evet, öyle bitti. Ölümler ka- kapandı. on dört binleri kadar gördük. Yani paramız zaten on dört binlere kadar görmüştü arkadaşlar. Ben sonrasında eksileri indirmiştim. E, ben şu an artı otuz bir binlere kadar görmek istiyorum. Çünkü neden olmasın? E, on yedi bin. on sekiz bin. Görelim abi. Artıları görelim. Sıkıntı yok. Arkadaşlar yemin ediyorum çok zor. Aşırı zor. Yani size de böyle şeyler öneririm bu arada. Yapın. Güzel oluyor. doksan ikileri gördük. İstikrarımız doksan dokuz. yüzde doksan dokuzlar. Ee, biraz çiftlik kurmak istiyorum. Evet. Tamam. Şimdi sağa sola en çok şuralara ben nüfus e, yoğunluğundan çiftlik kuracağım. Bu arada ben birisiyle savaşa girsem direkt o devletin şeyini kapatırım arkadaşlar. Defterini kapatırım büyük ihtimal. Şu an çünkü çok büyük güçlü bir devletim. Şöyle aynı anda her yere çiftlik kura kura gideceğim. Yaparım lan ben bu işi. Vallahi yaparım arkadaşlar. Yani video gerekirse hızlandırırım ama yaparım, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, sonunda e, bin yetmiş iki tura ulaşıp daha sonrasında ise diplomasimize bakacak olursak yüz altmış iki milyon iki yüz otuz sekiz bin insana Rusya artık ev sahipliği yapmaya başlamıştır dostlarım ve bir milyon yedi yüz yetmiş dört bin ekonomiyle ülkenin dünyanın ve en çok ekonomiye sahip olan ülke olmuş durumdayız ve buradan e, büyüme oranlarımıza bakabilir miyiz? Şöyle ha, gereksiz haritalarımıza bakmak istiyorum ben. E, büyüme oranımız var mı hocam? Bölgeler, kıtalar, kuleler, ittifaklar, diplomasi, eyalet değeri. Yok arkadaşlar. Dinler değiştir, huzur, huzursuzluk, mutluluk, kaynaklar, heh, büyüme oranı. Evet. Bu ne oğlum? Ne yapmışım ben burada? Bir Çin'de var. Bir Türkiye'de var. Bir de bende var. Maşallah. Bir de buralarda var görüyorsunuz ki. Amerika'da Amerika'da da buralar olmaya başlamış. Yani yüzde yüz büyüme oranlarına ulaşan yerler bunlar. Evet dostlarım, bir sonraki bölümlerimizde bir sonraki yer kaldığımız serilerden görüşmek üzere dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlarım. Sizler birlikte yavaş yavaş yirmi bin abone doğru gidiyoruz. Eğer videoları erkenden izlemek istiyorsanız, istiyorsanız açıklama kısmından ve kanala katılarak da iki buçuk liradan katılarak arkadaşlar diğer videoları da erkenden izleyebilirsiniz dostlarım. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay.